Şimdi şey işi nasıl yapacağız? Kayınpeder on versin bana.
He Mustafa.
Hayırlı Efendim abi. Abi senden aldıysa temiz almıştır.
Abi ya temiz derken çok temiz değil ama dediğimiz gibi çıktı yani.
Kandırılmış da olabilirim, bilmiyorum.
Yok. Dediğimiz gibi çıktı.
Güvenmiyorum da.
<laughs> Evet Sefa.
Olmadı mı?
Bir şey çıktı mı eksperde dedi.
Çok memnunum. Bir şey çıkmadı. Araba aynı dediği gibi.
Evet.
Sorunsuz. Sadece boyası var sağında ve solunda.
Onları zaten söyledim.
Aynen. Araba biraz alçak. Biraz ben yükselttim onu.
Bir jant lastik değiştirsen tam senin kullanımına uygun olur.
İnşallah İnşallah
Çünkü sen aktif araba kullanan birisin.
O kullanmayacak onu ki.
kesinlikle her gün uzun yola gidiyorum.
Evet aynen.
Tam bir senede elli beş bin kilometre yaptım. Hesap edin ona göre.
Evet, biz de bir araba aldık senden Sefa.
Kanka reklamı da yapalım. Kebir fotoğraf olarak.
He, aynen aynen.
Her türlü düğün fotoğrafı, düğün, nişan, kına her türlü yapılır.
Ve çok güzel işçiliği var. Peki Sefa, senden aldığımız araba hiç videoda şu anda yok.
Kanka kardeş iki bin sekiz model Polo, akarı yok, kokarı yok.
<laughs>
Sadece sağında boyası var. Arka kapısında bir kurşun, kurşun deliği de olabilir.
Solunda da var oğlum.
Ee, sol tarafını da boyalı.
Evet.
İsimleri var.
Yakıt sıkıntısız yüz kilometreyi yüz on, yüz on liraya gidiyorsun.
Evet. Bence Sefa sen bu arabada övdüğün tek şey yakmayı.
Ee, yakıt yakmıyor.
Heh, heh, yakmıyor.
Yakmıyor.
Yani
Yani çakma yak onun gibi yakmaz.
heh, aynen.
Hesap et.
Ben kuryelik yapıyorum ondan abi.
Arada kuryelik yaptık ondan.
Aynen.
Tabi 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 onu söylememiş.
Allah Allah.
Yakmadığı için motor.
Oğlum onu söylemedin değil mi oğlum?
Yok, motordan daha az yakıyor. Onu demek istedim.
<laughs> Onu, oğlum onu söyle.
O... Harika, arabam gitti.
Arabamı dolduracak mısın benzin deposunu, fullünü?
Doldurduk ya.
Doldurmadın. üç yüz lira koydun.
Doldurduk. Tam yedirdi, Allah bereket versin.
Doldur abi.
Trabzon'a bile gitmez o.
Bir gidiş geliş bedava.
yedi yüz milyar para verdim. yedi yüz milyar. Sen milyar milyon ne yaptın?
<laughs> Tek geldim diye beni şey alacağınızı zannettiniz ama olmaz.
O değil, arabanın satışını verdim. Satışını almadım. Ya dolandırırsan beni video sonrasında?
Mesela yani, mesela yine de benden iyi geçinmeye bak.
Kesinlikle. Saka olursunuz abi. Sizde yanlış olmaz. Tabii oğlum.
Evet Sefa Bey, arabayı aldın.
Aldım. Şimdi parayı vermeye gidiyorum. Eksik vereceğim.
Mutlusun, gülüyorsun.
Eksik vereceğim.
<laughs> Fiyakalı gözüküyorsun ha. Vallahi. Evet, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Girişi biraz e, geç çekiyorum. E, Jetta aracımızı Eksper'e götürdük. Eksper'de dediğimiz gibi çıktı araç ve satışını verdik. Satışı verdik ama karşılığında bir araba aldık. Aracı size az sonra göstereceğim. Aracın yanlarında boyalar var. E, eksper raporu var aracın. Değişen yok. Hasar kaydı bin T L. Kaputta, tavanda, bagajda boya yok. Yanlarında hepsinde boya yok arkadaşlar. Parça boyalı diyebiliriz. Araba güzel araba. Ufak tefek eksikleri var ama iki bin sekiz model araba. Yürüründe bir eksiği yok Allah'a şükür. İçinde böyle, dışında da fazla bir eksiği yok. İçinde e, böyle döşemelerle alakalı ufak tefek eksikler var ama pololar da kronik yani. Çözülmeyecek de bir şey değil. Yeni videoya hoş geldiniz. Araç şimdi pis almayı bir yıkayalım. Sonra size çevresini göstereyim. Devam edelim.
Her şey yapmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım tabii ki de. Devam ediyoruz. Evet, şöyle aracı göstereyim size. Aracımızın lastikleri tabii sıfır. Bunları hepsini sonradan bahsedeceğim. İçi biraz pis. İçinde yırtık var işte şurada. Bir de şurada. Bir temizleyelim arabayı. Bir de bunlar kroniktir arkadaşlar. Bunlar da sarkma olur. Şu dört kapı döşemesi değişse, bir de orası yapılsa başka bir eksiği yok. Evet. Arkadaşlar rüzgar var. Eğer ki sesim çok anlaşılmazsa kusura bakmayın da böyle bağıra bağıra konuşacağım. Arabayı yıkadık. Mecbur videoyu çekmek zorundayım. Şu anda temiz. Ee, hava da çok sarmaya bana. Yağmur yağarsa bir daha yıkamak zorunda kalacağım. Şöyle yan, yan taraftan göstereyim size arabayı. Dışını şöyle yakından da göstereyim. Belki almak isteyen arkadaş olur. Şöyle her yerini gösterelim. Arabanın kaburdası çok düzgün. Herhangi bir sıkıntı yok. Lastikleri sıfır. Şu kapı boyalı, şu kapı boyalı. Şunda da şurası lokal boyalı. Bu tarafta daha boyamız yok. Kaput orijinal. Çamurluğumuz yine orijinal. Şu boyalı, şu boyalı, bir de şu boyalı. Bagaj, tavan, kaput, şu çamurluk, diğer çamurluk. E, orijinal diyebiliriz. Şurada ufak bir göçük var. Zaten belli oluyor. O da boyası halledilir. Şöyle bu tarafı da göstereyim. Herhangi bir kaporta bozukluğu yok yani. Arabanın şeyi güzel. Kasası çok güzel. Arabayı şöyle söyleyeyim. iki bin sekiz bir dört benzin tüplü Trend araba arkadaşlar. E, manuel. iki yüz elli binde araba. Arabamızın dediğim gibi değişeni falan yok. Şöyle içinde göstereyim size. Şu koltuk şuradan yırtıldı. Şu altlı üstü değişse yanakları güzel olur. Dışarısı çok soğuk, o yüzden içeride konuşacağım sizler. <laughs> Dışarını gösterdim zaten. Dediğim gibi araç iki yüz elli binde arkadaşlar. Benzin tüplü. Atiker marka tüp var onda. Ee, ve çok kullanışlı, kaliteli bir tüp markası. Bilenler varsa. Şöyle koltuklarımız orijinal bu şekilde. Arkalarda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle. Aha. Ha, burada lambalarımız var. Alacak arkadaşa bu da hediye. Arkadaşlar iki gündür kullanıyorum. Şöyle bir saklanma alanımız var. Buraya doğru geliyor. Burada bir torpidomuz var. Orada bir şeyler daha var yani. Muayenesi iki bin yirmi beşin yedinci ayında. Şöyle bir double ekranımız var. Güzel kullanışlı bir ekran. U S B falan var. Şurada bir bardaklık falan var. Enteresan bir alet.
Bunu şöyle heh, kapatıyorsun. Kolçağımız var. Yani arabanın herhangi bir eksiği yok. Araba tam bir aile arabası, sürmelik bir araba. Arabanın motoru, şanzımanı yürür, çok güzel. Ee, hiçbir masraf yok. Zaten ben çok yakın arkadaşımdan aldım. Videolarda gördüğünüz zaten o Jetta'yı verdiğim arkadaşım çok samimi arkadaşım benim. Yaklaşık dört beş yıldır araç onlarda. Bu aracı dediğim gibi satıyorum. Bir daha tekrardan özet geçeyim. iki bin sekiz Polo bir dört benzin tüplü Trendline. Ama arabada e, doldurulabilecek her şey var. E, iki yüz elli binde arkadaşlar araç. Fiyat olarak da arkadaşlar iki yüz, e, dört yüz yirmi beş bin liraya ilanı atacağım. dört yüz yirmi bin liralara falan vermeyi düşünüyorum. Almak isteyen arkadaşlar olursa Instagram'da Osman Saka bir hesabından bana ulaşabilir. Ha buraya ne oldu ya? Sabah beri çalışıyorum böyle biraz enteresan. Açlıkta vurdu kafamıza, saat beş arkadaşlar. İftar az geldi Trabzon'da. altı buçukta okunuyor. Araba güzel araba. Kefilim arabama. Eksper raporu var. Eksper raporu altta. E, ilanda zaten e, attım ilanı. İlanda girip eksper raporuna tekrardan bakabilirsiniz. Araba bence şahane, modelli, uygun bir araba. Yani dört yüz yirmi beş liraya bugün Doğan arabalarına da isteyenler ama bu araba değişensiz. Ha bin lira da hasar kaydı var bu aracın. Bu videoda böyle olsun. Kendinize popüler bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.